Merhaba, bugün KOBİERP programımızda ihracat faturası keseceğiz. Öncelikle işlemlerden fatura ve satış faturası ekranına giriş yapıyorum. Satış faturası ekranında eklenecek belge türünü seçtikten sonra ekle butonuna tıklıyorum. Faturayı keseceğim cariyi, cari kodunun yanındaki üç noktaya tıklayarak aratıyorum. Carimi bulduktan sonra seç butonu ile faturamı aktarıyorum ve sağ tarafta bulunan ihracat faturası butonuna tıklıyorum. Kaydet butonu ile faturayı kaydediyorum. Yurt dışı ihracat faturası kaydedilecektir. Onaylıyor musunuz yazısına evet diyorum. Daha sonra satışını yapacağım kalemleri seçmek için stok kodu kısmındaki üç noktaya tıklıyorum. Euro üzerinden satışını yapacağımız iki adet ürünü seçip seç butonuna tıklıyorum. Faturamızı istediğimiz döviz türü üzerinden satabiliriz. Kalemlerimi Euro üzerinden satacağım için Euro'yu seçiyorum. Euro'yu seçtiğimde artık faturam Euro üzerinden kesilmiş bir ihracat faturası oldu. Sağ altta da görebileceğiniz gibi döviz toplamları kısmında altı yüz doksan Euro gözükürken genel toplam on bir bin elli dört T L. Genel toplam Türk lirası karşılığında gözükmekte. Döviz toplamının üzerine tıkladığınızda belge kalem döviz toplamlarını görebiliriz. Belge döviz bilgisinde belgenin Türk lirası karşılığını, dolar karşılığını, euro karşılığını görüntüleyebiliriz. Çıkış butonu ile buradan çıkıyorum. İhracat faturası keserken girmemiz gereken bazı bilgiler var. Bunlar ihracat detayları olarak karşımıza çıkıyor. İstersem aşağıda bulunan hızlı işlem menüsünden on sekizinci seçenek olan ihracat detayları diyerek işlemi gerçekleştir butonuna tıklayıp ihracat detaylarımı bu ekranda girebilirim. İstersem ürünlerden herhangi birinin üzerine sağ tıklayarak ihracat detaylarına tıklayarak aynı ekrana giriş yapabilirim. İhracat fatura detay bilgilerini bu kısımdan doldurmam gerekiyor. Ürünlerimin taşıma paket kodları, paket adları, paket numaraları gibi bilgilerimi burada doldurabilirim. Taşıma paket kodunu buradan seçiyorum. İhracat paket listesi. Bul diyorum ve buradan paketimin tipini seçiyorum. Plastik kutu olarak seçtim. Daha sonra kalemlerin hepsini tek tek seçmemek için üzerine sağ tıklayarak D R I butonu ile aşağıdaki ürünlere de aynı seçimi tekrarlayabilirim. Daha sonra taşıma paket numarasını girmem gerekiyor. Taşıma paket numarasını giriyorum. Aynı şekilde D R I butonu ile aşağıdaki ürünüme de aynı paket numarasını kaydediyorum. Taşıma paket adedini giriyorum. Daha sonra tekrar D R I diyerek aşağıya da aynısını giriyorum. Taşıma paketinin markasını girmem gerekiyor. Markasını da giriyorum. Aynı şekilde D R I diyorum. Daha sonra teslim şartını seçmem gerekiyor. Teslim şartları, ödeme şartları, gönderim şekli gibi seçenekler uluslararası kodları ile karşıma geliyor. Teslim şartımı da seçiyorum. Aynı şekilde D R I diyorum. Ödeme şartına geliyorum. Ödeme şartımı da buradan bularak seçiyorum. Tekrar D R I diyorum. Gönderim şeklini de aynı şekilde seçiyorum.
Karayolu olarak seçiyorum. Tekrar değeri yay butonuna tıklıyorum. Bir sonraki seçeneğimiz gönderim şekli detayı. Burada detay bilgilerini yazabilirim. Detay bilgilerini de aynı şekilde değeri yay ile aşağıdaki ürünlere uygulayabilirim. Ürünlerimin G tip numaraları varsa bunları da bu alana girebilirim. Daha sonra ağırlıklarını girmem gerekiyor. Ağırlıklarını da girdikten sonra G tip numaralarını da dolduruyorum. Kaydet butonu ile ihracat faturasının detay bilgilerini kaydetmiş oldum. Böylelikle bir ihracat faturası oluşturmuş olduk. Onayla butonu ile faturamı onaylıyorum. Faturamı onayladıktan sonra yukarıda görmüş olduğunuz gibi faturamın bir e-arşiv faturası olduğunu gözleyebilirim. E-dönüşüm modülüme girerek bu faturayı e-arşiv ya da e-faturaya dönüştürebilirim.
KOBİERP ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin E R P yazılımı, KOBİERP.